Sınıf ava kirin, dağıtmış kirin. Bêje wat xwazin.
Otur. Pizzalarınızı yiyin. Hadi bakalım, açın, neler var içinde? Oo, çok güzel gözüküyor.
Var, var, var.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Pizza yemiş miydi? Hayır. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür etsinler.
Ben Orhan Yıldız, Nusaybin'deyim. Nusaybin'de yıllardır esnaflık yapıyorum. Okullar, öğrenciler, Milli Eğitim Camiası'nın biraz da içindeyiz. Bir gün bir hocamız çocuklar böyle kumbaraya para atarken bize bir resim attı. Çok yakında pizza yiyecekler, pizza için para topluyorlar falan gibi bir mesaj gelince ben hemen olaya el attım. Hocam, olur mu öyle şey dedim. Biz hemen yarın gelelim, bize okul bilgilerini falan atın diye. Tabii Milli Eğitim Müdürümüzden de izin alarak onlara götürdük. Sonra biz hemen arkasından başka bir şekilde hayalindeki pizza diye bir resim geldi bize Instagram sayfası üzerinden. Biz de bu projeyi bu şekilde başlatalım dedik. Sağ olsun iş insanlarımız sayesinde de devam ediyor. Vallahi net bir sayı veremem. Yani 20'den başlayıp 2000'e kadar çıkabilirim. En az 20, en çok 250 dağıttığımız okullar oldu. Genel olarak 2000'i geçmiştir diye düşünüyorum ve bayağı bir devam ediyor projemiz. Vallahi çocukların tepkisi herhalde hayatımdaki en büyük mutluluğu, onlarla yaşıyorum. Çünkü ciddi bir mutluluk yaşatıyorlar ve onlar mutlu olunca ben apayrı bir mutlu oluyorum. Yani tarif edemem herhalde.
Teşekkür ederim.